Evet arkadaşlar, dün maalesef burada çok kötü bir tayfun vardı. Dün yirmi dokuz Ekim'di, bugün otuz Ekim. Filipinlerin birçok yerinde bu tayfun şiddetli bir şekilde etkisini gösterdi. Hatta birçok yerde ölümlere bile sebep oldu. Ama çok şükür burada evimize bir zarar gelmedi. Bahçemizdeki bu bitkiler bayağı bir zarar gördüler. Bu kadar çok uğraştım bu bitkileri, bu domatesleri, patlıcanları yetiştirmeye ve maalesef hemen hemen hepsi devrilmişler ve kırılmışlar. Yani tekrardan adam olurlar mı bilmiyorum. Çok şükür evimize bir şey olmadı. Güneş panelinin direği devrilmişti. Onu düzelttim. Başka da büyük bir zarar yok. Yine de şöyle bahçemizde neler var, bahçemizdeki tayfunun etkileri, zararı nelerdi sizlere göstermek istiyorum. Üzülerek göstereceğim. Hadi izleyelim. Arkadaşlar bu da tayfunun etkilerinden bir tanesi. Bize iki tane papaya sahibi yaptı. Komşunun papayaları böyle hep yere düşmüş. Zarar görmüşler. O da şimdi papayalarını böyle etraftaki komşulara dağıtıyor. İki tane de bize verdi. Hatta daha var, daha da varmış. Ne kadar isterseniz var diyor. Biz dedik iki tane şimdilik yeter. Papayalara bakın arkadaşlar. Kocaman ya, maşallah diyelim yani. İşte tayfunun yan etkisi, <laughs> olumlu etkisi.